Saygıdeğer izleyicilerimiz, çok sayıda vatandaşımızın yaşamış olduğu Avusturya'dan çok acı bir haberimiz var. Maalesef iki vatandaşımız acı bir şekilde hayatını kaybetti. Emre Erdem, Avusturya'nın başkenti Viyana'da yaşıyor. otuz beş yaşında. Çalıştığı şirkette bir arkadaşının koronavirüs testi pozitif çıkıyor. Bunun üzerine Emre ve eşi araçlarına binerek evlerinin yakınındaki bir sağlık merkezine korona testi yaptırmaya gidiyorlar. Emre ve eşi Yeliz Hanım'ın ikiz çocukları var. Onları da evde annelerine bırakıyorlar. Ecel işte. Gelince geliyor. Yolda giderken bir tırı solladığında karşıdan gelen araçla kafa kafaya çarpışıyorlar. Bu sırada araçta çiftin köpekleri de bulunuyor. Bu kaza sonucu Emre ve Yeliz Erdem çifti olay yerinde hayatını kaybediyor. Acı bir şekilde. Bıraktıkları Yeliz Erdem'in ailesi, anneleri şunları söylüyor. Yeliz çocuklarını bize bıraktığında on beş dakikada bir bize telefon açardı. iki saat hatta üç saat aramayınca biz aradık ancak telefonlarına cevap vermediler dedi. Bunun üzerine internetten gittikleri istikamette herhangi bir trafik kazası var mı diye baktık diyorlar. Baktıklarında ve polisi aradıklarında şoke oluyorlar. Hatta ısrarla şunu sormuşlar. Belki başka biridir diye, yani karıştırılıyordur diye arabanın rengi tutmuş ama polise arabada köpek var mıydı diye sormuşlar. Polis de evet yanıtını veriyor. Evet, ikizler artık annesiz babasız. Yürekler bu acıyı nasıl kaldıracak? Allah rahmet eylesin. Gerçekten çok büyük bir acı. Çanakkale'li Yeliz Erdem ve Tekirdağlı Emre Erdem iki yıl önce evlenmişler ve ikizleri var. Bir yaşında. Polis yetkilileri olayın, kazanın hatalı sollama sonucu meydana geldiği belirtiliyor.
Çarptıkları tırın sürücüsü de ağır yaralıymış. Değerli izleyicilerimiz, cenazeler hurdaya dönen araçlardan itfaiyenin yoğun çabasıyla çıkartılmış. Tekrar Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yakınları bu acıyı zor kaldıracaklar ama takdiri ilahi demekten başka da yapacak bir şeyimiz yok. Elimizden başka bir şey gelmiyor maalesef. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Avusturya'da Çalışma Bakanı görevinden istifa etti. Peki istifa gerekçesi ne? İstifa gerekçesi şu. Doktora tezinde intihal, yani bir yerden alıntı yaptığı yönünde haberler çıkınca ve ciddi eleştiriler alınca bakan istifa ediyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, ben bu haberi sizinle neden paylaştım? Sebebi şu. Japonya'da da benzer şeyler olduğunda bakanlar ya da yetkililer kimse hemen istifa edip bırakıyorlar. Peki bizim ülkemiz olan Türkiye'de durum nasıl? Mesela yolsuzlukla suçlanan biri olduğunda istifa ediyor mu? Hakkında elli tane dava dosya vesaire olanlar istifa ediyor mu? Mesela belediye başkanları, siyasetçiler hiç fark etmez. Hiç önemli değil. Kim olursa olsun. Biz zaten burada siyaset konuşmuyoruz biliyorsunuz. Sadece toplumun yapısını anlatmaya çalışıyorum. Çalanlar, çırpanlar, başkasının hakkını yiyenler, tüyü bitmemiş yetimin hakkına göz dikenler, aklınıza ne gelirse gelsin. Hangisi istifa ediyor? Hangisi görevini bırakıp gidiyor? Aksine daha çok çalıyorlar. Aksine daha çok adam kayırıyorlar. Ve toplum hiçbir zaman düzelmiyor. Toplum da gözünü açmıyor, açmıyor. Çalanlara, çırpanlara bu toplum her zaman prim verdi ve vermeye de devam ediyor. Şimdi bakın Avusturya'da Çalışma Bakanı hakkında çıkan haberlerden sonra hemen istifa ediyor. Bizim toplumumuz, Türkiye'miz acaba ne zaman bu noktaya gelecek bu konularda çok merak ediyorum. Çalanların, çırpanların istifa ettiği. Bakın doktora tezi diyor. Yolsuzluk yok. Rüşvet yok. Adam kayırma yok. Hiçbir şey yok. Doktora tezinden dolayı istifa ediyor. Bakanlığı bırakıyor. Türkiye'de neler oluyor neler. Değerli izleyicilerimiz, yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden çok üzücü bir haberimiz var. on dört yaşındaki Çınar Çobanoğlu, annesi Bengü Çobanoğlu ve astsubay emeklisi İbrahim Çobanoğlu'nu önce vuruyor, ardından da intihar ediyor. Baba emekli astsubay. Evde tabancası bulunuyor.
Ve aynı zamanda Çınar'ın on dört yaşında babasını, annesini vuran ve intihar eden Çınar'ın abisi de on sekiz yaşında o sırada evde. Gece sıfır üç sıralarında meydana geliyor. Bağırış, çağırış. Abisi Eralp Çobanoğlu karşı komşusunun kapısını gece çalıyor. Ne olur beni kurtarın diyor. Daha sonra komşuları eve gidiyor. Anne ve baba yerde yatıyor. Kendilerini vuran on dört yaşındaki çocukları ise oturuyor. Bu sırada polise ve sağlık ekiplerine haber veriliyor. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ve polis üç kişinin öldüğünü görüyor. Neden annesini ve babasını öldürdü? Olay ne? Bununla ilgili soruşturma polis tarafından devam ediyor. Çok üzücü bir olay. Söyleyecek aslında çok bir şey yok. Yani bir de biliyorsunuz bu son zamanlarda on dört, on beş, on altı yaşındaki çocuklar bazı bilgisayar oyunları oynuyorlar. Bu oyunların etkisinde kalıyorlar. Bu tarz cinayetler çok işleniyor. Aman Allah muhafaza, çocukları koruyalım. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'nin konuştuğu akıl almaz bir olay var. Sosyal medya üzerinden paylaşılan bir video var. İki tane kız arkadaş ellerine aldıkları iki yüz T L'yi, iki yüz lirayı önce çakmakla yakıyorlar. Ardından da sigaralarını yakıyorlar. Yani o yaktıkları iki yüz lirayla sigaralarını yakıyorlar. Ve sosyal medya hesabından bu paylaşımın altına şunu yazıyorlar. Senin harcadığın parayla biz sigaramızı yakıyoruz. Şimdi bakın. Türk lirasının korunma kanunu var. O ayrı bir boyutu. Yasak. Bir toplumun sosyal medya üzerinden dikkat çekebilmek için geldiği noktayı gösteren çok önemli bir haber bu. Bakın. Sosyal medya üzerinden insanların like'ını alabilmek için, beğenisini alabilmek için elli bin tane takla atıyorlar. Bütün sosyal medya hesaplarından var. Bu iki yüz liranın yakılması olayının perde arkasında da bu var. Dikkat çekmek, beğeni almak, ruhlarını bu like'larla besliyorlar. Bu görüntülerle, bu videolarla besliyorlar. Koca koca insanlar, aklı başında olduğu sanılan insanlar sosyal medya üzerinden dikkat çekmek için insanlar kendilerini konuşsun diye yapmadıkları hokkabazlık yok. İşte bu olay da onlardan bir tanesi.
Dikkat çeksin, insanlar konuşsun. Aa Ali, Veli, Ayşe, Fatma bunu yapmış desinler diye ne yapacaklarını şaşırmışlar. Sosyal medya şaşıranları diyorum ben bunlara. Sosyal medya maymunluğu yapıyorlar. Ne paylaştıklarından haberdarlar, ne amaçları belli. Tek yaptıkları şey birilerini ya özendirmek ya da dikkat çekmek. Birileri özellikle sosyal medya hesaplarından evini, arabasını, saatini, bilmem nesini paylaşarak dikkat çekmeye çalışıyor. İnsanları özendirmeye çalışıyor. Böyle bozuk bir toplum olamaz. Bak böyle bir bozuk toplum olamaz. Her yerde var bu. Dünyanın her ülkesinde var. Sadece Türkiye için söylemiyorum. Toplumun genleri, D N A'sı bozuldu. Ne bu görmemişlik kardeşim? Yediğini, içtiğini, giydiğini, gezdiğini, gördüğünü birilerine paylaşıyorsun. Kusura bakmayın, hani paylaşanlar olabilir. Benim dünyaya bakışım bu. Kusura bakmayın. Alan var kardeşim, alamayan var, giden var, gelemeyen var, binen var, binemeyen var, özenen var, garibanı var, o su var, bu su var. Özellikle ünlüler bunu çok yapıyor. Toplumun altına dinamit koyuyorlar. Genç kızlar evlerinden kaçıyor. Genç kızlar kötü yollara düşüyor. O hayatı yaşayabilmek için, o ışıltılı hayatın öyle kolay olduğunu sanıp yaşayabilmek için bu hokkabazlara bakıp hayatlarını yakıyorlar. Analarını, babalarını perişan halde bırakıp gidiyorlar. Okullarını gitmiyorlar. Okullarından kaçanından tutun. Annesine babasına zarar verenler, aile içinde huzursuzluk çıkartanlar, hepsi bu sosyal medya yüzünden. Bakın çoğu bu yüzden. Onun için bu iki yüz lirayı yakanların da onlardan bir farkı yok. Hokkabaz bunlar. Acınacak haldeler ama hallerinden haberi yok bunların. Bak acıyorum ben bu insanlara. Acıyorum. Yazık bu insanlara. Bunlar hasta. Gerçekten hasta bunlar. Dikkat çekmek için elli bin tane fırıldak yapıyorlar. Özellikle bu Instagram'a baktığımda özellikle genç kadınlar, kızlar hep makyajlı. Ulan yatakta bile neredeyse makyajla yatıyorlar sanki sanırsın. Saçları yapılı falan. Öyle bir hayat, öyle bir tablo çiziyorlar ki bu, bu insanların hiçbir sorunu yok. Para sorunu yok. Bu insanlar sürekli mutlu. Bu insanlar sürekli birilerine atar gider yapıyorlar. Instagram hesaplarına baktığımda ben öyle anlıyorum. Ama arka planında bir çöplük var. Çöplük, rezalet var. Sakın özenmeyin kardeşim bak bu insanlara falan. Ben işim gereği pek çoğunu tanıyorum. Bunlarla oturup normal şartlarda bir bardak çay içmezsiniz. Bak o sanatçısıymış, bilmem nesiymiş. O... Bunların yüzde sekseni çöp. Oturup bir bardak çay içmezsiniz. Cahilin önde gideni çoğu.
Oturup, bakın tekrar ediyorum. Bu sözüm çok önemli, bakın unutmayın. Bir bardak çay içmeye tenezzül etmezsiniz. Tanısanız bu insanları var ya, rezaletler, pislikler. Özenmeyin, çoluk çocuğunuzu da bunlara özendirmeyin kardeşim. Çoğu uyuşturucu kullanıyor, çoğu alkolik. Çoğunun aile yaşantısı diye bir yaşantısı yok. Rezalet haldeler. Sakın kardeşim çoluk çocuğunuzu koruyun, özenmeyin bunlara. Bu iki yüz lirayı yakanlar da o özentinin sahipleri. Ne yazmışlar? Senin harcadığın parayla biz sigaramızı yakıyoruz. Atarlar giderler falan. Hokkabazlara bak. Rezalet.